Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Dişim kırık. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kadar kötü.
Bugün sizlerle birlikte Adopt Me çekiyoruz. Çok eskiden
Adopt mı? Adopt, adopt, adopt mu?
Çok eskiden popüler videoları, çok eskiden popüler videoları vardı. Ama herkes şu an bu YouTuber'ların hepsi Adopt Me'yi bıraktı. Ama biz
Bırakmadık.
Evet, sizin için Adopt Me'ye girdik. Çok güzel petlerimiz var. Efsane.
Kanka adım Bıyıklı. Dur adım koyayım.
Evet, Surem. Bugün yanımda Surem var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Bugün yapacağımız şey Surem'le birlikte şey yapıyoruz arkadaşlar. Adopt Me'yi böyle eskiden bayağı bırakmıştık. Şimdi yeniden başladık.
Evet arkadaşlar, ben 2 dakika şurup için geldim. Aa şurup. Ey iğrenç. Tüh. Ne? Tükürüm oraya bakma.
Evet. Tamam kanka.
<laughs> Kanka benim evim burası.
Evet. Evet, burası Sude'min evi arkadaşlar. Vay, güzelmiş.
Şükür. Hadi ya kanka. Senin şey gel be gel kanka gel.
Benim eve girelim.
Kulağına bir şey söyleyeceğim. Pıs, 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 tamam.
Tamam kanka.
Anladın mı?
Anladım anladım kanka. Evlerimiz.
Kanka ya pısı pısı işte Allah'ım yarabbim. Öf ver hadi.
Kanka anladım zaten pısı pısı olduğunu.
Next next next. Alo amca.
Alo amca, benim eve gideceğiz amca.
Amca. Of tamam amca.
<laughs>
Kanka adın dıklı isim ya. Benim gibi ya Zulu koy ya. Yani bir şey koy yani.
Yok.
Aa çok güzel bir şey. Rengi.
Arkadaşlar, benim evim ilk budur.
Oo güzelmiş kız.
Biraz. Banyoyu kullanmıyorum diye böyle yaptım arkadaşlar.
Böyle pembe kapı. Böyle minicik.
Evet, o eskiden aldım.
Bu evde her şey minicik.
Ama üst katı görmen lazım. Üst katı hiç yapmadım ama güzel. İdare eder.
Aa, Vay.
İdare eder, idare eder.
Ah. Götümü vurdum.
Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar bugün oyunda pet alacağız.
Aa.
Sude'min haberi yok pet alacağımızı videoda.
Dur.
<laughs>
Kanka hangi pet?
Kanka mavi var ya. Onu burada.
Kanka benim ona yetmiyor.
Kanka o zaman 300'lü 300'lü olanı alalım. Dandik.
Hadi 300'ü 300. Hadi ya.
Arka.
Kanka ama bir pet, değerli petimizi gösterelim.
Evet. Kanka o değerli.
Kanka sen o mu?
Kanka benim bu. Dı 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 dı.
Yok, bizden onu çıkaracağım.
O bende yok ama değerli pet bu var.
Hı, ben bunu çıkaracağım. Sen de onu çıkar.
Evet kanka ben de bunu çıkartacağım. Aynı yaşlar sanki, aynı yaşlar. Evet. Arkadaşlar Efe. Efe Efe.
Kanka ben bebek arabasını alacağım.
Kanka bende bir sürü bebek arabası var.
Ben de 3.
Kanka sen benimkine bindirebiliyor musun? Bir deneyelim.
Ne? Bakayım.
Yok.
Bakayım. Dur. Dur dur. Olduğun yerde dur. İndirebiliyorum. Dur. Dur kız. Kız dur.
Ben zaten buldum.
Şu terliklerimi çıkartayım, dur bakayım. Yok. Yok kanka.
Kanka o zaman bebek olup binmek gerekiyor. Bir köpek
En sevmediğim şey zaten.
vs şey. Küçük velet. Arkadaşlar birazcık kanka bağır çünkü videolarda hiç sesimiz çıkmıyor.
Kanka bu kadar bari ya.
Ya kanka ben de bu kadar bağırabiliyorum. Hassassa bağırıyorum ya. Kanka yarın kanka ya.
Şu kapıdan, mini kapıdan geçmem gerek. Boyum kadar kapı.
Kanka yarın okul var. Boku yedik.
Aa evet ama unuttum. Allah. Kız unuttum ben. Ha bundan. Aa, merhaba. Merhaba. Hadi sen al.
Alıyorum.
Kanka zam gelmiş.
Aldım. Aa zam mı gelmiş? Ben hiç fark etmedim.
Bak gel bak. Zam. Zam gelmiş.
Aa aynen.
Zam. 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 Bu. Aa buna da zam gelmiş. Buna gelmemiş. Bu. Buna gelmiş mi?
Kanka kime zam gelmiş?
Aa buna da zam gelmiş.
Kanka
Kanka sadece buna gelmiş zam.
Ben de aldım.
Kanka buna zam. Kanka direkt aldığımda ilk olarak istediği şey yemek ve uyumak. Gel şurada bir dakika uyutak. Kanka hatırlıyorsun değil mi?
Kanka benim görev yok. Kanka bu kadar sen kaç paran kaldı?
Kanka 397.
Ne?
Bayağı var yani. Neredeyse 400 liram var. Ya kanka birazdan videoyu birazcık daha.
Benim de bayağı bir var. Kıskan.
Kanka ben şunu yapacağım.
Kahvaltı mı yedin?
Anladınız. Kanka ben kulağına bir şey söyleyeceğim. Gelsene be.
Geldim. Tamam. Kanka dur kulağıma bir şey söyleyeceğim.
Aha. Tamam. Kanka ben anladım anladım kanka.
Anladın yani.
Kanka ben okula gidiyorum. <laughs> Okul diyorum. Okula gidiyorum işte. Orada yemek yedim.
Okulum kutlu olsun. Okulun kutlu olsun, ne mantıksız bir şeymiş arkadaş ya.
Aynen.
Kanka okul mu?
Evet.
Yoksa şey mi, ev mi?
Ev tabii ki de. Okulda ne yapacağım? <laughs> Evde yatarım. Hiç ders yapmam. <laughs>
Uf kanka ya. Ne üşengeç. Yoksa dedim bir görev gelsin. Benim hiçbir görev gelmedi.
Benim de. Kanka benimki son görev o zaman galiba.
Evet abi.
Kanka, kanka, kanka uçacak. Bedavadan uçuş. Hadi iki. Ana.
Kim uçuyor?
Ne sen uçuyorsun kanka? <laughs>
Ne?
Aa, eski şeylerden ya. Aga be.
Hangi?
Şu eski bebek arabaları var ya. Aga be.
Hani?
Kanka bak şurada kızın evinde.
Aa bende de ondan var.
Aa bende yok ama. Maalesef.
Bak.
Kanka, kanka banyo görevi geldi. Çabuk koş koş.
Ay görev. Benim de.
Arkadaşlar bakalım ne çıkacak dandik. Düşünsene şöyleymiş. Dandik paketten Messi çıktı. Dandik.
Kanka bence onun içine keks de çıkacak.
<laughs> Tek sırayı tek çekildi. Çalış altta kalınca. Gürbüz onda kek sende gürbüz gitti anda kek kek.
Kanka reklam yapma.
Tamam kanka.
Benim evimde mi yapacağız?
Sen nerede yapacağız en yakın.
Dur. Kanka neredesin?
Kanka buradayım.
He.
Evinin içine gidiyorum.
Benim evim. Benim evim kıskanıyor. Ne?
Kanka son görev, son görev. Kanka son görev.
Anam. Anam ne çıktı? Anam ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı?
Öf ya.
Ne çıktı?
Pumba. Pumba pumba.
Bu ne? Göster. Görünmüyor bende. Göstersin senden.
Dandik paketten
Ha. Bumba.
dandik paketten Messi çıkamadı arkadaşlar.
Aa.
Bu videoda.
Aa. Kanka bir paran yetiyorsa bir daha al. Benim yetiyor.
Benim de yetiyor. Hadi gel bir daha al.
Git al yine.
<coughs> Kanka düşünsene bu sefer.
Kanka ben park görevini yapacağım. Park.
Kanka Messi çık.
Kanka bak bu videoda bence kanka paramızı biriktirip.
Kanka.
Paramızı biriktirelim.
Kanka bu videoda Messi çıkana kadar, yumurtadan Messi çıkana kadar yumurta alacağız.
Aa buldum. Unicorn ya da ejderha çıkar. Kıç acaba. Kıç dedim.
Ya kanka bir ara böyle kanka. <laughs> Ha kanka hatırlıyor musun? Ben bir kere alışveriş merkezinde <laughs> Toto diye oyun vermiştim.
Kanka videoyu durdum. Bir şey söyleyeceğim.
Kanka tamam durdurdum. Arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra arkadaşım çok kanka tebrikler. Mayeş kuzenime şaka videosu çekiyoruz.
Evet. Çok mu?
İnşallah kendisi de bu videoyu izlemiyordur. Açıkçası.
İnşallah.
Korkuyorum çünkü kanalımın ismine kadar biliyor.
Kanka yok ya çekmeyelim şaka.
Kanka çekelim çekelim. Çekelim hadi çekelim.
Kanka bana bak.
Tamam kanka tamam, videoda da yapmazsın bunu bak. Birazdan göstereceğim, el aleme rezil olacak.
Kanka ya benim yumurtam park görevini yapıyor. Senin?
Kanka. Kanka ben yumurtayı alamadım daha. Alacağım, seni bekliyorum. Hadi gel. Alacağım, seni bekliyorum.
Geliyorum. İşte.
Ya kanka bir şey.
Mam. Mamam. Kanka geliyorum, geldim.
Kanka şey pet varmış. He.
Ne?
Civciv. Civciv.
Aa, ben de onun şey kuzenimde var onda.
He.
Aa, tavuk be tavuk.
Tavuk pet.
Kız kat kat. Kanka hadi al. Bekliyorum. Bir de dragon çıkıyormuş.
Aldım da zam gelmiş. Abi tavuk bok çıkar. Çıkmaz.
Ya sus.
Ya kanka hiç çıkmaz.
Kanka bak ben de arkadaşlar bakın size. Bak dragon çıkarsa arkadaşlar. Şöyle video çekeceğiz. Böyle bir sürü video. Ama böyle bir sürü şeyler çıktığı zaman bize böyle dragon 7 tane çıktığı zaman bunları Adopt Me'de gelin buluşalım, size vereceğiz.
Kanka. Kanka bir şey diyeceğim. Kanka müsait bir zamanda beni ara. Çünkü video çekelim.
Tamam.
Saat 9'da olur mu kanka? Uygun mu saat 9? 8.
Tamam. Kanka biri bana trade attı.
Kanka bak.
Sana ne vereyim çocuğum?
Kanka. Kanka ben daha hiçbir şey.
Sana ne vereyim?
Kanka.
<gasps> Of ya. Abi oğlum.
Kanka ben hiçbir şey yemedim. Daha açım yani. Hiçbir şey yemeden videoyu çekiyorum şu an. Ben videodan sonra birazcık yemek yiyeceğim. Ya kendi kendime yapabildiğim kadar. Evde simit falan var ama.
Kanka benim için görev gelmedi senin.
Benimkinin de. Ya
Ha, bana herkes trade alıyor.
yani yumurtayı ver diye. Hadi kanka kaç kaç, daha çok trade gelecek.
Ama
Ayarlardan trade.
bak yine herkes bana trade atıyor oğlum.
Ayarlardan şey var diyor, trade. Atınca gözüküyor.
Mal. Mal. Bana onu veriyor mal.
Kanka kaç işte oradan, trade atmasınlar ya. Abartma. Kanka hadi video uzuyor.
Hava atıyorlar ya bana, hava atıyorlar.
Kanka o zaman kaç oradan. Hadi hadi hadi. Gel şunları parka götürelim.
Ha.
Hiçbir görevi yok ama parka.
Benim tam görev gelmedi.
Benimkinin de gelmedi de. Belki parka götürünce direkt bir şey ister diye. Ya parka götürünce.
Kanka hadi bir şey.
Bu ara akşam olsun.
Kanka 10 14 dakika oldu ya. Hadi video uzuyor. Hala bunlar bir şey istemiyor.
Kanka ben durduralım. Çıkanları gösterelim.
Arkadaşlar bak sakın videoyu kapatmayın.
Durdurup. Arkadaşlar biz durdurup size ne çıkacak görevleri falan yapacağız. Size bakın ne çıktı diye göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
3 tane alırız belki kanka. Bir tane daha alırız. Ben de bir tane daha. Kanka bence 5 tane 10 tane alırız yani. Paramız yetiyorsa kanka. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kanka.
Yani biz durdurup size ne çıkardığını gösteriyoruz.
Evet.
Kanka durdur.
Arkadaşlar dandik paket.
Hayır başlatma.
Arkadaşlar dandik paketten Messi çıktı. İnanamıyorum. <laughs> Bunun adını Messi koyacağım.
Arkadaşlar şaka yapıyor. Kanka bana okul görevi geldi mi?
<laughs>
Kanka arkadaşlar ben bir tane daha pet aldım kanka bana gelir. Ben göstereyim arkadaşlara.
Bir dakika kanka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kanka benim tam tamına 18 tane petim oldu. 18.
Gel bana.
Yeah. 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 Kanka benimkinin
Kanka sesin git.
okul görevi gelmedi.
Evet. Kanka arkadaşlar bana bu çıktı kanka.
Neyse.
Gel göstereyim. Bana da bu çıktı. Zaten bana bu vardı. Arkadaşlar şimdi biz bunu açacağız. Arkadaşlar biz bunu çıktığı zaman size göstereceğiz. Şimdi videoyu durduralım.
Bir dakika arkadaşlar video sona versin bence. Surem de duysun. Çünkü arkadaşlar video bayağı dakika oldu. Siz izlemezsiniz diye şimdilik ben kapatıyorum videoyu.
Arkadaşlar bak bir tane de Adobe çıktığı zaman arkadaşlar size göstereceğiz bundan ne çıktı.
Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yani yapacağız. Arkadaşlar bütün oyunlara tanıdığımız bütün oyunlara güncelleme gelince onları tanıtacağız.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.